Bak işte.
Demirimiz var.
Şimdi, ha tamam. Ha.
Abi bunlarda bir sürü bal vardı ama
Şimdi hani
Bu, bu oğulları.
hepsini yediler.
öyle mi? Bak şimdi. Hani derler sıkıştır.
Hı hı.
Şimdi hava yaz, kış. Bu kadar gerek yok. Hava almasın.
He, seyrek olsun değil mi?
Ha.
Ulama bak ne kadar güzel, ilk ulları güzel almış. Kuvvetliymiş. Buna hiç gerek yok. İnce bir çuval, ince bir şey yeterli oluyor. Kışın onu yapacaksın. Emrullah Bey, ul da olsa kuvvetli olduğu zaman bal alıyorsun.
Gene.
Oluyor yani.
Evet.
Vallahi ne güzel bal vardı abi. Hepsini yediler.
Ha, yediler bir ara.
Bir ara bitirdiler balları hep.
Ki
Bunlar kendisi do- dolu çıtaları bitirdiler tekrar. Aman elinizi sokacaklar. Çıplak elle tuttunuz.
bak bala başlamış zaten bak.
He, bak kabartmışlar değil mi?
Başlamış değil, yavru bile yapar, ul bile verir. Kuvvetli olduğu zaman.
Oğul. Ha.
Yalnız bahçeyi çok güzel yapmışsınız.
Nasıl?
Şey çok
Bahçe çok güzel olmuş. Beğendim bahçeyi.
bakıyoruz abi.
Yani ziraat işine aynı.
Nasıl abi?
Güzel diyor.
Şimdi Emrullah Bey bak. Arının güzel olması için bunları görmen lazım. Bak yumurtalar var ya.
Heh, evet.
Bunlar arıyı çoğaltır.
Tabii. Günlük yumurta bakayım.
Bunlar o, o bak.
Günlük yumurta var mı?
Görmüyor musun? Ha, ben gördüm yani.
Ha, evet gördüm.
Bak şurada görünüyor.
Evet gördüm. Yok buradan görünmüyor böyle. Şimdi dik bakmak lazım ha. Görünüyor.
Olabilir evet.
Günlük yumurtalar görünüyor evet.
Hı hı.
Evet.
Günlük yumurta varsa ana arı da vardır zaten.
Muhakkak tabii. Bak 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 bu taraf komple kapamış bak. Yani arının kuvvetli oluşunu gösteriyor.
Bak.
Evet.
Kapalı olanlar hep yavru.
Hı.
Evet, kapalı yavrular.
Belli değil mi?
Evet, evet, evet.
Ha.
Bunlar kapalı yavru. Üstü de bal kemeri yapmış.
Bak bu ul ama, ul ama çok güzel yavruya yatmış yani.
Yavruları beslemek için. Evet. Bu güzel çalışıyor ya. Bakma sen. Ben bunun bir de e, sonradan çıta attım ben buna.
Ve, bak buraya belli. Belli oluyor zaten. Hemen doldurmuş şeyleri. Ulama.
Ben buna ilk oğul geldiği zaman e, kapalı yavrulu bir çıta attım buraya.
Evet.
Birden güçlendi.
Bakmış.
Aha, tabii tabii aynen güzel.
Ama bu da bak. Bu da güzel.
İyi yapmışsın. Onu yaparsan faydasını görürsün.
Biz ana arıyı göremiyoruz abi çoğu zaman.
Anarı var var. Yumurtaları gördük ya. Şimdi çıkarsa meydana ben götüreceğim.
Çıkmıyor işte kolay.
Zaten dumanı bir kere yaptım ben fazla duman rahatsız etmiyor arıyı yani.
Evet.
Yeterli oluyor.
Etmemekte fayda var.
Zaten sakinleşti baksana gördün mü?
Hı hı. Hem
Bak.
Bak hiç kımıldama var mı? Yok. Çok yavaş.
Görüyor musun? Evet.
bak ay, bala bak Emrullah. Yukarıdan deşmişler.
Evet. Günlük var. Bunlar günlük.
Beyaz, beyazladı mı tamam.
Beyazlar günlük değil mi?
Ee, günlük evet.
Bak günlük. Burayı kapatmaya başlamışlar. Kapalılar var.
Bu kapalılar yumurtaya atmış ve kap kapanmış yani.
Evet. Evet. Buralar kapalı göz. Kapalı yavrular. Hep bunu bu, bu yavru atıyor bu devamlı.
Zaten bak buralara hep yavru atmış, yavrular çıkmış.
Evet.
Belli bak.
Peki bal yapmaya ne zaman başlayacak?
He?
Bal yapmaya.
E başlamış işte bak aşağıda.
Ama bu yavrular için değil mi bu bal kemeri?
Olsun. Yaz şimdi bak aşağı doğru yapıyor. Şimdi yaz çalışıyor ya.
Hı hı.
Yavru yavru biraz canlandı mı o da gidiyor çalışmaya.
Ne zaman alacağız balları abi?
Burada boş yatırmaz. Bu Allah'ın bir hikmeti bu işte.
Ay biz balı ne zaman al alacağız yani?
Balı Eylül'de. Diyecektim benim köpek bir şey yapmaz içeri gelsin.
Köpekler mi öldürdü? Yok, senin köpek bir şey yapmıyor.
Yapmıyor seninki. Süslü onu görüyor, bir şey
Ben biz biliyoruz.
Ya benim köpek var ya çok akıllı.
yapmıyor.
Evet.
Ben şimdi önce çekiniyordum ben e, bu köpekten. Ne, ne olur ne olmaz köpek yani. Ama şimdi
Huyunu suyunu öğrendin mi?
şimdi çekinmiyorum.
Dur ben şey gördüm mü sana göstereceğim.
Ana arayı bulacak.
Bizim gibi yapmıyor. Bak nasıl sakin böyle.
Biz öcü görmüş gibi korkuyoruz aradan. Ne yapalım? Geçen de gördük bunu da biz abi.
İyi göremedim. Ha, bunu da gördük.
Gördün değil mi?
Hmm.
Gördük anayı.
Zaten günlük yavru var. Günlük günlük yumurta var.
Zaten onları gördün mü ar aramaya gerek yok da ben sizin şeyiniz için diyor.
Aynen. Günlük yumurta var. Günlük yumurta varsa şeye gerek yok yani, kesim var demektir.
Zaten olsa hemen görükür. Evet.
Buna çerçeve koymaya gerek var mı?
Yok.
Yok mu?
Burada var çünkü şey.
Boş var değil mi?
He, var yani.
Tamam.
Bak maşallah. Oo, bu hep göz.
İyi bak buna buna bak bak.
Bu oğul atacak bence.
Tamamen doldurmuş bak yavru.
Arka tarafta öyle abi.
Görüyor musun bak.
Evet.
Komple ya. Bunlar çıkınca ne olacak? O zaman işte sık sık kontrol ettiğin zaman bir dakika. Kontrol ettiğin zaman çerçeve istiyorsa hemen vereceksin.
Evet.
Vermiyorsan çuvala yapar, yapıştırıyor. Kapağa yapıştırıyor.
Burası da kapalı göz. Bak şurada günlük var.
Yani çok randıman çok güzel maşalısı var.
Bu iyi, öbürleri iyi değil.
Bu, bunu, bunu ben de beğeniyorum.
Öyle mi?
Bu oğul arı abi.
Bunun çalışmasını ben de beğeniyorum.
Ee, o zaman belli ediyor zaten.
Bu oğul, öbürleri kötü oldu.
Bu oğul olmasına rağmen ben bunun çalışmasını beğeniyorum baştan beri.
Ya arı sağlıklı oldu mu çalışması zaten belli ediyor.
Tabii.
Oğul atar mı bu tekrar? Oğul yapar mı?
Tabii. Oğul atar mı bu diyor.
Bu atmaz bu.
Atmaz mı? Seneye.
Atsa bu zaman kaç gün oldu bunu alalı? Bu bir aylık mesele bu.
O bayağı oldu. Hı hı.
Bir aydan fazla.
Bir ay oldu.
Fazla bile.
Oldu oldu bir ay oldu.
Oğlu yapmaz bu.
Yok, bal yapmış bu.
Var mı?
Yapmaz ama yapmaz diyoruz ama şuraya bağlı bak. Bir tane iki taraf full bunda. Bunda da iki tane full. Aha bu bak görüyor musun? Seni gözetecek.
Ha.
Anarı.
He he evet bak
Bak bak bak.
Anarı.
gördüm.
Anarımız küçük ama genç daha değil mi?
Genç bey oğlu ya.
Aha.
Daha iri olur öyle şeyler.
Hı hı.
Daha irileşir o.
Evet.
Ha, iyi maşallah. Gördüm.
Bu çok güzel.
Göremeyince üzülüyoruz biz anayı.
Bak şuraya yapıştırmış.
Şey, kasayı mı?
Şimdi arıcılar söylüyor. Kapa şunu. Körüyü kapa, yandı.
Abi sönüyor, sönüyor.
Sönmez sönmez artık. Kapa, yandı o.
Sönüyor.
Bitmesin daha üç sandık var iki tane.
Bitmez bitmez atarız biz gene. Yanımızda var. Sönüyor, sönüyor.
Yalnız bu arıcılar boşuna konuşmuyor. Portakal kabuğu, bilmem ne, defne yaprağı güzel koku saçıyor buna.
Defne de mi oluyor?
İşte he.
Tabii defne de oluyor.
Defne de kurutalım o zaman.
Ha. Aha.
Çalışıyor, güzel
Yaprak bulalım da
Defne var mı buralarda?
çalışıyor inşallah.
var buralarda. Bizde yok da başkalarında var.
Bak şimdi Emrullah Bey. Şuna kontrol edeceğim. Bu dolduğu zaman bak. Bunun ikisi hemen bak bu hemen hemen dolu. Bu buraya da gelmiş arı.
Aha.
Buraya geldiği zaman komple arı gördüğün zaman çerçeve hemen o zaman hemen koyacağız.
Hemen koyacağız. Nereye koyacağız? Araya koyacağım.
Yok.
İkinciye.
Buna buna bunun yanına.
Yanına mı koyalım?
Buraya boşluğa koyacağım.
Ha, o dolduğu zaman onu da bunun yanına derken doluyor.
Ha, tamam.
He, biz araya atıyorduk abi.
Biz araya atıyorduk. O da bir yöntem, o da bu yöntem.
Yok yok yok. İlave bunlar da ilave yapıyor.
Şuradan Allah bilir.
Çuvalı koyalım mı?
Emre Bey aslında bu istemez bak. Havalar sıcak sıcak.
Bunu da mı istemez? Şimdi ne yapalım? Bu çuvalı mı koyalım direkt?
Bunu bunu da şuraya koyalım da şey yapmayalım.
Kenar, öbür kenara koy abi. Ha.
Çuvalı aşağı indirmeyelim. Havalansın yani. Şöyle yeterli bak.
Tamam.
Şöyle yeterli oluyor.
Tamam. Şöyle.
Kapa şunu kapağını. Bu arı güzel. Bak salası var.
Bu en iyisi bu şimdi zaten.
Evet.
En iyisi değil. Aha, o yüzden tutuyorum.
Bak şimdi bu ya, bu bu ana mı?
Heh?
Ana arı mı?
Yok. Yavru bu da.
O oğul.
Yok.
Yok yavru değil.
Yok. Bu oğul değil.
Kat bu kat.
Bu değil. Bu.
Ana arı diyorum ya.
Aha, bu anaç yani.
Ana demek yani ha. Ana ama bak şimdi bunu koymayacaksın işte buraya. Bu kışın konur.
He.
He, bilmiyoruz ki abi.
Bak şimdi arı buradan hava alamıyor.
He, bak. Polen yapmışlar.
Bir dakika sen bırak bakayım.
Ay sokacaklar herhalde.
Tamam alırız biz de onları.
Şimdi al kışın koy yalnız bak. Kışın gerekli.
Tamam anladım. Anladım.
Bu balı sen kendin mi yaptın sen mi koydun?
Kendi yap. Bende bal yok ki.
Ya alırsın arı kuvvetlensin diye şey koyarsın.
Yok yok.
Biz ilk geldiğinde abi şerbet verdik birkaç kere. Ondan sonra hiçbir şey vermedik.
Hiçbir şey vermedik daha. İlk başta kuvvetlensin diye şerbet verdik.
Ama arı otu ektik şuraya. O
O verilir evet.
Şuraya arı otu ektik.
o çok fayda.
O kadar güzel oldu ki. Şuraya bak.
Bak şuraya arı otuydu.
Şimdi tohum tohumladı tohumda.
Ha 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 ha.
Hı hı.
Tohumda şimdi. O kadar güzel var ya, bir faydalandılar ondan. Onlar çok güçlendirdi.
Al.
Ama ondan sonra şuraya ektik, çıkmadı.
O gondola değil mi?
Oo.
Of, hem de nasıl.
Bütün arılar üstünde oluyordu her gün. Vızıl vızıldı.
O zaman komple ekin bu bahçeye.
Ama işte sonra ektik oraya. Havalar sıcakken demek ki e, şeyde çıkmıyor.
Fatih dedi ya bu tür şeyler sıcakta olmazmış.
Bur buraya ektin. Oraya ektin. Bak buraya şey yapmış.
Ay Ay donmuş aha.
İşte bak Emrullah Bey. Bu çok ul vermiş bak.
Bu bal yapıyor.
Bak bunlar hep ul. Ana şeyi çıkmış.
Oğul mu vermiş?
Tabii bunlara şey yap, ul vermiş gitmiş bu bak. Bunlar tabii.
Bak görüyor musun?
Kim bilir nereye gitti değil mi?
Arı bile kap, aa, çift kat.
Çift katlı mı?
Bak bunda meme yapmış. Ana yapmış gitmiş. Bunlar zamanla bozulacak.
Ben çok bozdum. Çok bozdum.
Ha?
Oo biz çok yıktık onu.
Bozdun değil mi?
Oo, çok bozdum.
Bozdun ama bir ara, acık ara verdiğin zaman bunun hemen yapıyor arkadan zaten.
Demek ki şey yapamadım yani, kaçırdığım oldu demek ki.
Tabii.
Bu balı alsak mı? Bir daha yemez.
Bu bal alınır mı?
Ha?
Şu anda alınır, alabilir miyiz bunu?
Onu alalım amca.
Alamazsın çünkü bak bu yana bak. Bunlar hep yedirmek ister.
Yavru. He.
Ha.
Şimdi alınmaz bu. Şimdi Ağustos sonunda bunlar burayı da yapacak, o zaman alırsın. Bu sene bal alırsın bunlar.
Hep ye. Hep yediler zaten balımızı.
<laughs> Yediler, yemez yemez.
Yok, şöyle bir ara bir baktık bal, bal o kadar yapmaya başlamışlar, böyle yarıya kadar bal yaptılar.
Yediler amca vallahi doluydu inan. Çok bal vardı.
Bal, bayağı bir üst katlarda. Ondan sonra e, on beş gün sonra bir, bir daha kontrol ettik.
Bomba.
Bir baktık bomboş. O ballar hepsi gitmiş.
Bak bu da şey değil mi? Bu da
Bak bunun da anası gibi. Bak şuraya görüyor musun sen?
oğul atacak Emrullah.
Evet.
Senin gözün ister bak.
Evet.
Yavru yapıyor.
Hı hı.
Yavru yapıyor, evet.
O beyazlar yavru değil mi amca?
Evet.
Yavru evet yapıyor.
Beyazlar günlük, günlük.
Hı hı.
Bunlar kapalı kapalı yavrular.
Evet çevireyim.
Kapatmış, yakında çıkar bunlar.
Çeviriyor.
Hı, bu da Emrullah oğul atar yakında.
beş on gün sonra çıkar.
Atar mı yine amca bu?
Uğulatması hiç o demin kırdım yani ondan.
Hı hı.
Onlar da kapalı olacak.
Oo, ilk zaman ondan ne çok vardı.
E, kaç tane e, şey
Hep kestik onları.
Kapalı olacak.
yaptık, kestik onlardan.
Kapalı ol, bırakmayacaksın yani onları.
Hı hı, çok kestik biz onlardan.
Ezeceksin, ezeceksin onları.
Hep kesti. Çok vardı onlardan. Hep böyle koca koca vardı.
Tabii tabii.
Hepsini kesti Emrullah ama yine de attılar sonra.
Arı, arı biter yani. on tane olsa alır arkasına bir sürü gider. Uy maşallah. Bak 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 bak.
Bak bana sıramış. Emrullah geçen bunlar hep açıktı geçen yıl.
Ama bak geçen geçen hafta hiç yoktu.
Yoktu değil mi?
Açıktı. Açıktı, yoktu.
Bunlar amca hep açıktı.
Bir ara bir ara kesti yavru yapmayı.
Turuncu, turuncu, beyaz şeydi.
Bala gidiyor dedik biz herhalde. Ondan ya, kesti dedik. Bak şimdi hep yavru var.
Şimdi Emrullah Bey buna dikkat edeceksin.
Maşallah.
Bu bak şimdi ben orada ezdim ya.
Hı hı.
Ezdin ama o iki dakikada o yuvayı yapıyor bu ara ara.
Evet.
Yapar.
Hiç anlamazsın.
Bu boş bak.
Bak bundan
Bunu kabartmışlar.
Ama bunu da sırlamışlar, kabartmışlar. Bu kabarık değildi
bunu araya koy.
Kabartıyorlar.
amca bu. Kabarmış bak.
Ana arı burada herhalde. Bak şu değil mi?
Daha he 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 he.
İşte burada.
Evet aha.
Ey maşallah.
Maşallah bak.
Bak, bak ana arı burada.
Evet aha gördüm ben.
Bak.
Öyle mi? Bu da genç.
Bu çok çok kuvvetli.
Gördüm.
Bu da genç.
Genç, genç ama çok iri yani, maşallahı
Aha,
İri o
var.
iri iri ama genç yani değil mi?
irilmiş yani.
Zaten öyle olmasa bu yavruyu yapmaz.
Evet.
Belli ediyor.
Maşallah iyi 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 çalışıyor.
Maşallah.
Ana arıyı bence değiştirdi bunlar.
Kim?
Bence.
Bunlar değiştirdi bence ana arıyı.
Vallahi şimdi Emrullah Bey var ya, bu ul verirken, ul verirken karman çorman bir iş oluyor.
Çünkü bir ara hiç e, yavru yoktu.
Hiç anlayamazsın. Bazı ben çok sandık her zaman
Mehmet amca günlük yavru bile göremedim.
her zaman baktığım için ana arı bile alıp gidiyor. Bu günlük yumurta burada olduğu zaman yeniden bu yapar hesabından gidiyor.
Ana yapıyor değil mi?
Öyle bir kural bunlarda var.
Evet.
He bak ana arı gidermiş görüyor musun Emrullah?
Gidiyor yani.
Yeniden onlar yapar diye gidermiş.
Çünkü o beyaz yumurtalar varsa ana arı gider. Yoksa gitmez.
Katı alayım mı buraya?
He?
Katı alayım mı buraya?
Alacağım şimdi bunları yerine bir yerleştireyim.
Acaba üstünden bal kessek Emrullah.
Hı?
Benim canım çekti şu kenarda. Şu, şundan alsak azıcık.
Ya sen de boğaz düşünüyorsun. Abi. Nasıl yiyeceksin?
Alayım mı diyorsun?
Yok yok.
Ama bak çok yavru var.
Zararlıysa almayalım.
Çok yavrusu var. Bu çıkınca bunlardan şey olacak.
Yok yok ondan değil şundan alırız alsak. Bunlar yavru değil.
Bakın altta varsa ben alırım gene o kadar.
Tamam.
Altta varsa yani. Yavaş yavaş üstüne
Levent çok merak ediyor. Ben kendim için değil de.
Alayım mı? Dur ben alayım.
al, yapış, yapışıktır.
Dur.
Kaldırdın aferin iyi. Bana doğru yapıştır oraya. Yavaş.
Anasını dedin değil mi Mehmet amca?
Şimdi bu ana arı ul dedin ya öte başta.
He he.
He.
Bu yapmış ul. Onu yakaladıysan öte başa koymuşsun.
He he o evet.
Muhtemelen bundan diye biz tahmin etmiştik o zaman.
He, ben de vermiş zaten. Onu söylüyorum ben. Sen kat koymuşsun ama ana kaldı mı hiç fark etmez. Dinlemez seni, kaçar.
Hmm.
Ana yaptı mı önüne alamazsın.
Bak bunu şey yapmamışlar hiç ya.
He?
Çalışmamışlar buna.
Bunu alalım mı? Ona hiç çalışmıyor.
Yapar onu, yapar.
Hiç çalışmamışlar buna.
Kalabalık oldu mu? Üst katta kalabalık var çok. Oraya çok dikkat edeceğim. Üst kata yavru basmış.
Aha bak o da göz vermiş.
Bak burada bak bak. Bak.
Görüyor musun gözleri?
Ya bak gör.
Ya.
Bunda ana gördük mü? Gördük değil mi?
Burada ana gördük.
Üstte gördük.
Üste var.
Ha.
He, bunları alıyoruz buradan şimdi.
Üste var. Aynen.
Bak şimdi çıkacak.
Şimdi ana çıkar oradan. Bak şimdi.
Çıkabilir.
Dur bakalım.
Zaten hemen hemen çıkmak üzere bak.
Çünkü çıkmak üzere bu.
Ha Allah, öyle mi kopacak o? Ha, bak, al.
Al sen bunu eline.
Al bakalım al.
Zaten şimdi neydi ismin?
Burada, bunları da bozacağım değil mi? Leyla.
Leyla Hanım bak buradan çıkmış. Bu çıktı mı bul vermiş yani bak.
Oradan çıkmış aynen. He tamam. İçi boşsa çıkmış değil mi?
Buradan çıkmış belli.
Biz boşsa da doluysa da bozuyorduk onları.
Çıkmış buradan.
<laughs> Bilmiyoruz ya.
Ama çıkmadan bozacaksın.
Çıkmadan burada.
Çıkmadan bak bu çıkmış.
Bunlar çıkmış. Bakayım valla aklımda olsun.
Bu arı çok kuvvetliymiş ama
Ucu açıksa çıkmış bunda.
çok kuvvetliymiş.
Bunlar oğul vermiş mi yani tekrar?
Vermiş yani. Çok da bey vermiş bak bunlar.
Bak ilk
Neden başka yere gidiyor oğul verince amca?
Bu kadar ağaç varken gidiyor.
bunların da üreme şekli öyle. Allah'ın hikmeti, üreme şekli yani.
Hayır, yakında ağaç var yani.
He.
Buralara gitmiyor da ta uzaklara mı gidiyor gerçekten?
Şimdi bu ağaca bunlar burada kaç saat duruyorsa yirmi dört saat veya he?
Ama biz her gün kontrol ediyoruz.
Sabah akşam kontrol ediyor.
Her gün kontrol ediyoruz.
Ondan sonra e, orada biri sahiplenmiyor bunu. Çünkü bu göremiyorsun, orada duruyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir fırlıyor, bir dağara, bir mağara, öyle bir yer arıyor kendine.
Evet.
Ya sen göreceksin ya ben göreceğim, sahiplenecek.
Evet. Aynen.
Kural böyle.
Bu da boş.
Bak.
Buna çalışıyorlar.
Bu da çalış.
Kabartmışlar bayağı bunu.
Vay be Emrullah abi.
Abi bir şey kaldırsana.
Erkek var bak yine onda.
Şunlar erkek değil mi? Bak.
Erkek onlar. Bu erkekler kendiliğinden yok olup gidiyor.
Bir ara amca. Bir ara amca var ya, birisi full erkekti.
Yok olup gidiyor değil mi? Ya bize dediler ki buraya bir şey koy dediler.
Şey koyun dediler.
Üstüne geçmesin ana arı, tamam mı?
Yok be abi. Yok, hiç öyle.
Koyduk. Üst kat komple ana arı, şey erkek arı oldu.
Ha.
Hiç abi ben öyle. Bak şimdi bende bir sandık vardı. Benim de öyle anlayamadım. Kavala bende elli tane kırk tane var. Şey yapana kadar bakamıyorsun hangisinin olduğunu.
Güzel çekmiş.
Bakamayınca arı bitiyor. Geri kalanlar hep erkek. Bak bunda daha çok var. Bak şimdi.
He, hep işte.
Evet.
Geçen de böyleydi o deminkiler.
Ee, ne, ne olacak bu ana arı, erkek arılar böyle?
Bunlar bak şimdi bir ay sonra bir ay sonra beni ister çağır çağırma bunlar yok olup gidecek. Bal zamanında kaybolup gidiyor.
Hı hı.
Ya.
Polen şuraya bak dolu.
Sen oradan bakınca buradan görebiliyor musun?
Hı hı.
Görüyor.
Öyle mi oluyor?
He.
Hı hı.
He. Tamam.
Polen dolu orası.
Senin şimdi bütün umudun o üst katta iki çerçeve dop dolu.
Evet.
Onlar bunu katıklayacak. Şimdi bunda şey bırakmamak lazım. Çok çok ul vermiş, çok.
Çok mu vermiş?
Ay bak bak.
Vermiş.
Ay ya.
Hem de iki kere vermiş.
Vallahi mı?
Bak.
Erkeklere bakın ola, bu da full erkek. Abo. Bunlar yiyici değil mi amca? Bunlar balı yer şimdi.
Ya kurala göre yiyor diyor mesela uzmanlar.
Yiyor diyorlar, evet.
Aç durmaz ki orada. Onlar çalışmaya gitmiyor.
Bal yiyor diyorlar.
Tabii. Şimdi bak. Bunun anası çok şahane. Bunları bu sandığı bir hafta sonra Mehmet amca ne diyecek bize bak. Bunları dolduracak.
Evet.
Çok dikkat edeceksin. Ana yaptırmayacaksın. Bak anası var.
Evet.
Böyle şey yaptım bozacaksın. Tehlikeli bir insan.
Duydun mu Erol'a?
Ha. Burada da başlatmış.
Al bak bak şunlar bak kaç tane.
Günlük de var bak burada.
Günlük de var. Çünkü bunun anası çok güzel Emrullah Bey.
Evet, günlük de var. Evet. Yok maşallah ana, ana güzel.
Anası çok hoşuma gitti. Bak. Buraya da komple.
Bana kalırsa ana yeni çıktı. Bir ara bir tane daha günlük yumurta görememiştik, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Anayı da görememiştik o zaman.
Daha önce daha önceden ul vermeden sen beni buraya çağırıp bir baksaydık bu komple sımsıkı arıdı. Komple bak yer yok.
Oo amca bir ara var ya.
Ha çok güzeldi.
Sen, ben biliyorum Emrullah
Çok güzeldi.
Bir ara full doluydu bu çıtalar, arı
Bey. Sen
Tabii tabii full doluydu.
arı böyle var ya.
tabii.
Bir gör böyle.
Koyun sürüsü gibiydi böyle var ya.
Sonra bu bir seferle kalmamış. İki kere, üç kere vermiş.
Yapma ya.
Görmüyor musun kaç tane göz çıktı?
Görüyor musun?
Bir de biz her gün kontrol ediyoruz buraları.
Bir de var ya oraya sprey sıktık.
Bahçeyi geziyoruz, ediyoruz.
Her gün değil, haftada veyahut da on günde.
Kovan koyduk. Kovan koyduk.
İyi bak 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 Emrullah Bey bak. Görüyor musun?
Evet evet maşallah.
Hı hı.
Full dolu bak.
Bak.
Dolduracak yani bu
Doldurmuş vallahi.
Onlar yavru gözü değil mi amca?
Günlük, günlük o beyazlar günlük.
yavru gözü.
Beyazlar günlük.
Günlük beyaz yumurta.
Bunlar kapatmış, kapatmış yakında çıkar onlar.
Hı hı.
Sırası kapatıyor.
Ha, bak orada da ana gözü var, gördün mü?
Bak ana gözü.
Oo bak. Gördün mü?
Evet, kocaman
İşte bunu
Evet.
ana gözü var.
görmek. Dur sen elleme, bunu alacağız.
Alayım mı?
<laughs>
Dur dur.
Heyecanlandım. <laughs>
Her şeye karışma.
Ya iyi bakmışım. Yoksa arının ayrı kalmazmış. Bak şimdi bunda canlı da çıkabilir. Bak şimdi bakayım.
Al şimdi al bak. Hı.
Çıkmamış iyi.
İyi.
Bozukmuş.
İyi.
Yani kalaba e, yaşlılık da var, bakamıyorsun. Olmuyor.
Sizin çok mu var amca?
He?
Kaç tane var sizin?
Ne?
Arı, kovan kovan.
kırk elli var yani. Çok var, bakamıyorum.
Ha, iyi maşallah.
E maşallah.
Bizim Gürsel ikide bir takılır bana. Dayı der, bu köyde en büyük arıcı sensin. Moral veriyor bana, moral. E bana moral ne verirsin? Ben zaten yap, bakamıyorum. Yaşlandım artık. Uy, eyvah eyvah.
Oo bak görüyor musun? Bak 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 bak.
Eyvah.
Gene yapmış.
Bunlar ana gözü. Yine
Hep çıkmış.
Ama açık.
kaçmış.
Aç, çıkmış mı onlar yoksa
Çıkmış bak, gördün mü? Çık, çıkmış çıkmış.
Çıkmışlar evet. Boş olunca çıkıyor dedi bak.
Çıkmış.
Amca öyle dedi.
yoksa yeni mi kapatacak dedim ben de.
Yok be yok. Çıkmış abi, yeni kapatma.
Çıkmış.
Yeni kapası içinde beyaz yumurta olur bak.
Ha, bak.
Yuvadan çıkmış gitmiş.
Eyvah.
Daha öncekilerde kırarken nasıl içinde?
Bunlar şimdi kesin oğul attı yani onlardan çıkanlar.
Sen şimdi eskiden atarken beyaz vardı içinde.
He he vardı.
İyi dikkat ettiysen.
Kırdıklarımızda vardı beyaz.
Ha, var yani bu.
Vardı vardı.
Böyle şey süt gibi akıyordu içinde.
Vardı vardı. Kırdıklarımız içinden süt gibi e, çıktı içinden.
Şu bu dursun burada.
Süt gibi akardı kırdıklarımızda.
Önceden şey yapsaydınız, baktım baktım dersin, ben sana ara sıra konuşuyoruz. Baktım diyorsun ama göremiyorsun işte.
İşte kaçır, kaçırdık demek ki.
Ben bile göremiyorum.
Bak tabii. Bu niye kara kara olmuş zenci? Bu bal dolu. Bal değil mi amca onlar?
Bal. Benim o orada incirler var ya, Gürsel'in incirleri alamam.
Hı hı.
Mehmet abi der bana bal ayır ama der, siyah olacak der, siyah.
Hmm.
Bu eski şey.
Öyle mi? Belli işte, dinlen, dinlenmiş.
Ama ay petek eski.
Dinlenmiş belli belli, evet.
Ama e, balı fark edeceğini zannetmiyorum.
Sen eski petek deyince bunu boş mu koydun buraya? Nasıl koydun?
Bu üzerine geldi.
Üzerinde.
Üzerinde geldi.
He.
Hı hı.
Bu yani iki senelik falan petek kararmış iyice.
Olabilir. İşte o
Öyle düşünüyorum.
Bak Emrullah burada dolmuş bak.
dinlenmiş olur, o makbula geçer diyor arıcılar diyor.
Bu bal artık değil mi amca?
Bak bu şırlayanlar bal.
Hı hı.
Hı hı. Sırlamış artık orayı.
Ya şimdi yirmi gün sonra
Ama altını da temizlemek lazım. Bunları nasıl yapıyoruz böyle?
bir dakika bakayım.
Burada çekiyordun ya onu hemen. Çekilmiyor.
Yok. Çekilmesi böyle.
Dur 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 ben alacağım onları. Var mı şey? Neyle elinde ne var?
Eldiven.
Eldiven ne?
Aha, tamam.
Bilmem.
Yeni geldiler buraya. Yer değiştirdiler. Bir de şey ee, poli-
Psikolojileri iyi değil.
Bak şimdi olmaz. Bunu da kızdır, bu da aynısını yapar. Ama bu şimdi yatıştı yani.
Bak dumanı önden verdi amca. Biz ne yapıyoruz?
Ha?
Açınca veriyoruz dumanı.
açarken veriyoruz.
O önden verdi.
Ben izliyorum, öyle veriyorlar.
Sakinleştirdi, önden verdi. Hepsi birden sakinleşti.
Şimdi Emrullah abi televizyonda görüyor, telefonlar da gösteriyor. Adam dizmiş yüz elli iki yüz arı. Yapanlar da yövmeyecek tek başına değil. O arı ölürmüş. Bak şu ana kadar hep baktık. Bir tane arı oldu mu? He. Onlar acımıyor ki bu arı. Burada arı mı var? Bak kalktı. Yavaş yavaş.
Korktu bakalım. Isırdı değil mi?
Söyleyeyim de bak şu böyle olduğu zaman tehlikeli yazıyor.
İşte.
Bak başladı işareti verdi.
Hayır.
Anladın mı? Kuşkulandı mı affetmez katiyen. Deminki hali yok.
Bak azdılar. Bak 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 parmağımı sokup uğraşıyor.
Arkadan.
Ama
Şimdi şu.